Biraz böyle çevremize bakınacağız. Cemiyetin içine sokulacağız. İnsanların arasına katışacağız. Dağda yaşayıp rahat etmekten cemiyetin içine girip insanların sıkıntısına, cefasına sabretmek daha ecirlidir. Gireceğiz cemiyetin içine, hayır işlerine gireceğiz. Bütün Müslümanlar, her Müslüman her hayır cemiyetine sokulmalı. Kızılay'mış, Yeşilay'mış, bilmem şu dernekmiş, bu dernekmiş. Çevresinde ne kadar dernek varsa hayır işlerinde payı bulunmalı. Hayır işlerine elini uzatmalı. Hayır işlerini başka insanlara kaptırmamalı. Başka insanların istismar etmesine, başka yollarda kullanmasına müsaade etmemeli. Böyle cemiyetle ilgili faaliyetlerini arttırmalı. Ne kadar cemiyete dönük faaliyetleri fazla olursa o kadar hayırlı olur. Hayrun nas enfe'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı başka insanlara faydası en çok dokunandır. İşte bu manaya dikkat edeceğiz. Cemiyete sokulacağız. Cemiyete sokulunca da ahlak dediğimiz şey başlıyor. Birisinden kötü bir söz işitirsek birden feveran etmeyeceğiz. İnsanlar arasında muamele yaparken adaletli hareket edeceğiz. Efendim bir yardıma muhtaç kimse gördük mü yardım edeceğiz. Cömertlik yapacağız, davet edeceğiz, efendim muhabbeti arttırıcı işler yapacağız. Bunların hepsi işte ahlaki şeyler. Yani güzel huylar, güzel huyların bir kısmı ana huylardır, bir kısmı onlara bağlı tali huylardır. Bu güzel huy meselesine dikkat edeceğiz. Güzel huy nedir? Bunun açıklaması için kısa bir ölçü verelim. Bir insan bir topluluğun içinde otursa, sonra o topluluktan kalksa gitse, arkasından onun hakkında neler söylemelerini istiyorsa öyle hareket etmeli. Neleri söylemelerini istemiyorsa da öyle hareket etmemeli. Yani iyi huyun kestirme tavsiye çarelerinden birisi, bir topluluktasın sen şimdi, kalktın gittin. Oh, gitti kurtulduk. Ne suratsız adam, ne inatçı adam, laf anlamaz, söylüyorsun söylüyorsun olduğu yerde efendim inat ediyor filan mesela böyle de duymak ister mi insan bu çeşit sözleri? İstemez. O halde böyle denilebilecek cinsten huyları yapma. Aferin ya, ne güzel bak, oh gönlümü rahatlandı. Şu adamı görünce içim rahatladı. Maşallah bilmem ne filan, arkandan böyle şeyler söylenmesini istemez misin? İsterim. O halde öyle söyletecek tarzda hareket et. Yani ana ölçülerden birisi bu. Ana ölçülerden bir diğeri de karşısındakini sen kendi yerine koymandır. Sen olsaydın o adamın yerinde, senin ona yaptığın şu muameleyi sana yapmalarını ister miydin, istemez miydin? Terazilerden birisi de budur. Yani Müslümanın ahlak için nasıl hareket etmesi gerektiğine dair Ölçülerinden birisi de budur. Yerine koy, onun yerine kendini, ona muameleyi ona göre yap. Yani sana yapılmasını istediğin muameleyi başkasına karşı yap. Ondan sonra umumi huylardan bir tanesi de insanlara fayda götürecek, insanların faydasına olacak şeyleri yapmak, zararına olacak şeyleri yapmamaktır. Çünkü insanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır, en şerlisi de insanlara zararlı olandır diye hadis-i şeriflerde bildirilmiş. Fayda esasına göre hareket edeceğiz. Yani ben bunu yaparsam ne kadar insana faydam olur? Şunu yaparsam zararım dokunur mu diye zarar vermemeye, faydalı olmaya çalışacak. Ondan sonra elinden geldiği kadar insanları sevecek. Ben nasıl seveyim, bazıları iyi, bazıları kötü. Bir kere şu bakımdan seversin ki hepsi Hz. Adem Aleyhisselam'ın evlatlarıdır. Bir. İkincisi, bütün insanlar hepsi Peygamber Efendimizin ümmetidir. Yani şu sırada yeryüzünde yaşayan insanların hepsi Peygamber Efendimizin ümmetidir. Bir kısmı Peygamber Efendimiz'e iman etmiştir, ümmet-i icabettir. Bir kısmı da anlatırsan belki Müslüman olacak. Müslüman olma ihtimali olan kimselerdir. Onlara da ümmeti icabet denir. Onun için kafire belki bunda bir iman edecek bir taraf vardır diye bakarsın, öyle yaklaşırsın. Mümine de bunda iman var dersin. Kalbinde Allah var dersin. Kalbini kırmamaya, yıkmamaya çalışırsın. Çünkü hani Kabe'yi yıkmaktan da gönül yıkmak fenadır demiş büyüklerimiz. Hadis-i şeriflere dayanıyor o şey. Yani Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam yapmış diyorlar. Gönlü Allahu Teala Hazretleri. Her insana gönlü o vermiş. Onun için gönül yıkmamaya dikkat edecek. Kalp kırmamaya. İnsanın eti yenmiyor, derisi giyilmiyor. İşte bir tatlı sözü var, dili var, samimiyeti var. Tenkit de edebilir insan da. Samimiyetle söylerse dokunmaz. Bak kardeşim, ben seni çok seviyorum. Hakikaten seviyorum. Senin bunu neden yaptığını da anlıyorum. Şu şu sebeplerde şöyle yapıyorsun ama bunun akıbeti şöyle. Binaenaleyh onu öyle yapmasan filan diye hani usulüyle yaklaşırsan, yumuşaklıkla söylersen çok tesiri oluyor.